Şimdi Erdal Bey, sorulara cevap veririz. Soruları da iletiriz ama önce isterseniz bu 6 Şubat depreminin yıl dönümüne doğru yaklaştıkça da biraz bir değerlendirme yapabilirsek DASK ne kadar hasar ödedi, ödenmeyen hasar var mı? Çünkü bize gelen sorulara bakıyorum bu arada. Hala kimi izleyicilerimiz ya hasarımı alamadım, babamın evini ödediler, benimkini ödemediler falan diyor. Haklı olarak bir takım, kimisi eksik ödedi, tam ödemedi diyor. Bir bize şeyi çıkartır mısınız? Nedir? Ne kadar ödediniz? Hala ödenmeyen var mı? Varsa neden halen ödenmiyor? Biraz anlatabilir misiniz? Öyle başlamış olalım.
Teşekkürler Noyan Bey. Noyan Bey, aslında %99'unu ödedik. Çok az bir miktarda ödenmeyen veya yarısı daha ödenecek olan hasarlarımız var. Bunların sebepleri de bazıları özellikle varisli olan, yani paylaşımlı, hissedarı birden fazla olan yerlerdeki durumlardan kaynaklanıyor. Bazıları da hasar tespit durumlarının değişmesinden kaynaklanıyor. Özellikle Hatay ve civarı bölgesinde geçenlerde biliyorsunuz AFAD bir genelge yayınladı. Orada evlerini güçlendirerek yaşatmak isteyen sigortalılar tam hasar, yani daha önceden açıklanmıştı biliyorsunuz, orta hasarlar tam hasara çevrilecekti.
Evet.
Orada çevrilmesini istemeyen bazı vatandaşlarımızın talepleri var. Bunların değişimleriyle ilgili bir kısım çok az sayıda dosyamız var. Bunları da her geçen gün bitiriyoruz. İtirazları değerlendiriyoruz. Gelen talepleri değerlendiriyoruz. Sizler vesilesiyle ulaşan sorunları çözmeye çalışıyoruz. Ama kabaca söylediğimizde 35 milyar tutar şu an sigortalılarımızın hesaplarına yatırılmış, kendileri tarafından çekilmiş durumda diyebiliriz.
Peki.